Atıl durumdaki elektronik ürünlerinizi değerlendirerek kazanç sağlamak ister misiniz? Kullanmadığınız teknolojik ürünlerinizin değeri zamanla azalır. Oysa biz kazanmanızı istiyoruz. Ürünlerinizi değerinde satın alarak şirket bütçenize katkı sağlıyor, stok yönetiminizi kolaylaştırıyor ve depolama alanlarınızda yer açmanıza yardımcı oluyoruz. Cep telefonlarından notebooklara, sunuculardan tabletlere, yazıcılardan el terminallerine kadar tüm teknoloji ürünlerinde uzman ekibimizle hizmet veriyoruz. Tek yapmanız gereken ekibimizi keşfe çağırmak. Yapacağımız keşif sonrası sizinle anlaşarak ürünlerinizi aldığımız gün ödeme yapıyoruz. Dilerseniz de eski cihazlarınızı ihtiyacınız olan sıfır ürünlerle değiştiriyoruz. Kullanmadığınız elektronik ürünlerinize ikinci bir şans verin. Hemen bizimle iletişime geçin. Dönüşüm Kurumsal, ikinci elde birinci tercih.